Bakalım ondan önce ineceğim gibi gözüküyor.
O alan orada 6 kişi var. Totalde 7 kişi var. Orada bayağı çatışma dönecek. O adam ikili tekli eve düştü. Şu maviye.
Ha, düştük biz de.
Ah, şuradan bir gizeme vurmaz ki.
Şu beyazda da indi biri.
Ben sıktım. Adam bunda mıydı?
O işaretimdeydi.
Diğer eve geçmiş olma ihtimali.
Kapısı açık. Yok yok, hala orada. Hala o evde.
Bu tek katlı da mı?
Evet onda. Gizem ne yapıyorsun?
Adamın nerede? Şeyde, tuvalette. İçeri dalayım mı ben?
Tamam gitti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, öldürme.
Yok yok, öldürmeyeceğim. O arkadaşı.
<laughs>
Dur bir dakika. Vurma, durma, vurma, vurma. Gizem gel. Kapıları kapatsanıza.
Ayin mi yapacağız?
Vurma. Sen
Bana kapısı şey olmuş.
o dansı yapsana. Yeni çıkanı. Hadi dans etsene.
<laughs> Çipini atalım ya.
Adamlar geldi.
Duydum duydum.
Arkamda.
Şu yan binada.
Yo.
Yan binada, yan binada.
Bekle. Yok burada.
Burada biri var.
Geliyoruz, bekle.
Bir dakika.
Saklan.
Mermim bitti ya.
Saklan saklan, geldim ben.
Tamam, düşürdüm.
Sisi kim attı?
Kim attı bilmiyorum. Adam dışarıda. Kapıda
Tamam gitti bu.
Tamam, bittiler. Bittiler, bittiler.
Tamam.
Tamam mı?
Sisi o.
Sol, sağdan iki kişi geliyor.
Tamam, gelsin.
Hemen önümüzdeki binanın çatısına çıkabiliyorsak. Yok, üst katına çıkabiliyor. Tamam bayılttım onu.
Orada iki kişi var.
Biliyorum.
Biri de soldan geliyor.
Tam
Atladı camdan.
ne tarafta?
Arkanız
Ulan adamın ağzına şey açtım.
Daha geldi.
Arkadan gelen var.
Tamam bunu da aldım.
Arkada arkada.
Aldın mı?
Öldü.
Tamam. Bunlar ölmedi ama. Biri daha var. Gördüm aşağıda adam.
Gördüm.
Cam basıyorum. Getirttirme onu buraya.
Göstermiyor kendini. Kendini göstermiyor şu an.
Tamam. Dikkat et.
Of.
Gel bana gel.
Saklan saklan.
Tamam gel böyle arkaya gel.
Binanın Ha öyle yaptım.
Tamam. Ha gördüm geliyor.
Aksiyon yok. Sağdan. 2, 1. Ah ulan bir.
Bırakmam lazımdı.
Yok, bir milisaniye de bir şey kaldı.
Aynen.
Aa yapacak bir şey yok. Adam zınk diye baktı bana. Burada toparlanmadan aslında bunları alsak güzel olurdu.
Binanın içinde. İçine bel bombası sallayayım mı?
Hangisi? Salla.
Şu binadan. Bak bakıyor. Attım içeri.
Tamam.
Bir kişi düştü. Bir tane daha atıyorum.
At.
Hadi at bakalım.
Bir daha attım. Bir tane daha atıyorum.
Tamam at.
Bana hasar verdi.
Tamam bayıldı.
Giriyorum. Aa, camdan vurdu beni.
Nerede camda?
Camda camda camda. Bir de dışarı çıkıyor galiba.
Seni kaldırayım mı?
Kaldırabilirsen kaldır. Sürünüyor içerideki.
Hadi son 2 saniye. Tamam.
Cam bastım.
Bas, ben gidiyorum.
Tuvalette çıktı. Kapıdan çıktı.
Ah,
Tamam gitti.
Çok güzel.
nasıl vurdu o beni ya? Arkada da var ha.
Tamam gitti o da.
Gizem sana ok atıyor şu an. Dur, Gizem'i kaldırıyorum.
Tamam kaldır. Gördüm adamın nerede olduğunu.
Gizem hareket etme.
Etme.
Tamam bu da bayıldı.
Bir kişi kaldı.
Ya gördüm onu. Arkadan alabilirsin.
Gizem vur, Gizem vur, Gizem vur.
Cam basıyorum. Heh, öldü.
Tamam.
Kaldır, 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 kaldır.
Dur dur.
Yukarıda birileri var.
Oradaki arabayı...
Dikkat.
Ha, burada adam var dibimizde.
Dikkat, dikkat, dikkat. Tamam dikkat.
Gördüm adamı.
Ben de gördüm.
Yedi. Ölmedi ama.
Birini indirdim.
Molotof attım.
Cam basıyorum.
O ne lan, molotof attım.
Yanacağım şimdi. Cam basıyorum yine.
Kim düştü?
Ben öldüm.
Öldüler.
Tamam.
Koşayım mı içeri?
Yok yok yok.
Ben de geldim arkanızdan.
Kerem abiye vuruyor.
Ha, adam şeyde. Merdivende.
Aha benim buradalar.
Benim canım yok.
Ben de öldüm. Benim kafamda. Vurdum.
Ya. Hemen hemen.
Çok yedi, blokluyorum. Blokluyorum. Cam basıyor. Cam basıyor. Koş koş koş. Şuradan.
<clears throat> Başka?
Yok bittiler. Adamlar var ya hala. Sana bakmaya çalışıyor. Ben adamın önünde sürünüyorum. <laughs>
Anam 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 anam.
Düştü. Oğlum ben nasıl atışlar yapıyorum ya?
Tamam, baydım onu.
Ben biri daha yedi ama bir kişi kaldı orada.
Bir tane şöyle aşağı koşuyor.
Diğeri nerede?
Aşağı koştu.
Daha koştu. Mavi senin işarette. Adı arkadaşını kaldırıyor orada Talha.
Darlıyor.
Tamam, o da gitti.
Bir kişi kaldı onlardan o zaman. Ne oldu lan? Bizi vurmak iyiydi.
Aha biri de koşuyor.
Biri daha koşuyor Talha.
Ha yere düştü.
Kendini kaldırma kitleri mi var bunların?
Biri daha sıkıyor. Şu taşın orada.
Da gördüm.
Tamam, öldü öldü.
Öldü tamam.
Tepedekini vurdum.
Solda 3 kişi var.
Beni gör.
Vay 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 vay.
Arkadan bir kişi daha geliyor.
Aha onlar onu takip ediyor lan. Değişik. Onlar var ya şeye düştüler ha.
Ben de yarı canım gitti.
Bizim olduğumuz yere geldi.
Evet.
Evet, adam da tam önüme düştü şu an.
Ben tam çatıya düştüm. Ey.
Eyvah.
Nasıl ineceğim ben buradan? Hı.
Tamam, bayılttım bunu.
Kral. Silahım yok, ampul gibi uçuyorum ben.
Çaldım bunu.
Temizlik işleri yapılır. Gündelikçi geldi.
Burada biri daha var.
Nerede?
Şu an peşindeyim.
Şu an öldüm.
İçeri girdi yine. Allah'ım.
Tamam.
Mermim kalmadı. Onun da mermisi kalmamış.
Tepemde. Vuruyor, vurdu. Bu kim? Allah aşkına bu kim? Ha.
Nerede?
Oradan merdivenden yukarı çıktı bir de.
Ha.
Aa, gördüm.
Gidem çık. Ha, hala mı? Ha tamam, öldürdü.
Tamam, aldım bunu.
Bir o kaldı.
Gizem'i kaldırsana abi.
Benim çipim merdiven altında.
Sen kimle konuşuyorsun?
Bir o kaldıydı, öldü öldü. O kadar.
Bence bir kişi daha var sanki.
Üç kişi ama.
3 kişiydi, siz 2 kişi öldürmediniz mi?
Tamam. E diğeri nerede?
Dört değiller.
Bu da üçüncüydü işte.
Tamam da bir kişi daha yok muydu kardeş? Al.
Aha, aha.
Varmış.
Bunda yok ya.
Benim ölümde var. Bandaj var.
Buradan içeri gireyim mi?
Ha bak orada dur, gördün mü?
Aha orada.
Şurada sanki.
Yok yok, tepede. Ha. Orada aynen.
Ben niye vuramıyorum ona?
Vay anasını ya. M16'yı bu kadar efektif kullananı da ilk defa görüyorum ya.
Al kar 98 eline. Herif bir de çok iyi yer değiştiriyor. Adrenalin görevi yapıldı. Ha altta altta camda. Gördün mü?
Görmedim.
Bak o hemen oradaki camda değil mi? Yo o şey miymiş? Tamam pardon. Ha üstte. Bakıyor. Ah be, hadi biraz daha göster kendini. Heh.
Ah!
Yeter be.
Bak ya. <laughs> Aha biri paraşütle iniyor.
Aha biri geldi peşime.
O ilk defa iniyor.
Şimdi bu öldürür beni anasını satayım. Öyle olur. Yeter lan.
Yeter lan yeter.
Herkes
Allah'tan emir.
nereye pusmuş o ya?
Tamam bir dakika sessiz.
Orada bekliyor. Siz Tercan'ın arkasından gitmiyor muydunuz ya? Tercan son bir. Canını bas, o adam uzak. Onların diğer arkadaşı uzak.
Benim ölümün üstündeydi.
Seni lootladı galiba.
Beni lootlayamaz ne varsa.
Tercan canlı adam buraya <laughs> şeyi de oldu.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Aşağıdan geliyor.
Bomba salla oraya.
Çok iyi geldi. Nasıl ölmedi? Kanki biraz yukarı kaldır, araca çarptır bence.
Ya alan bombası salla aynen. Demek ki.
Sola doğru kaçtılar o zaman. Aynen. Hangi tam arkanda ateş var bak, götünden yanarsın. Oha, ne ara oraya gitti o?
Aa! O daha avantajlı çıktı ki.